Merhaba arkadaşlar, ben Hamur birlikte çok manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte oyundaki hileleri deneyeceğiz. Şimdi ilk önce başlayalım. Birincisi Dinnerbone denilen bir şey. Şimdi bu atları, koyunları ters çevirelim şimdi bakalım. <laughs> Sen <laughs> sen de hiç Creeper bir şey arıyor mu bakalım. Creeper'da tavuk nasıl? Tavukun ayakları gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün tavuğun ayağını tanıtıyoruz. <laughs> Tavukun ayağı böyle kaldı. Ay dur. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar aslında. Şimdi ineğe deneyelim. İnek de dönüyor. Şimdi ben arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi bir tane koyun koyun. Sonra ismini şu Dinnerbone denilen şeyleri yapın. Sonra alın, bağlayın. Sonra gelin. Dur şöyle. Ay. Ben bunu yapmam biraz zor ya. Biliyor musun? Nasıl yapacağız? Dur. Havada yürüyen koyun arkadaşlar. Durun. Sakin olun. Hı, bağladım. Uçsana lan. Niye uçmuyor bu? Biraz havaya yaparsak durun. Bir tane şey alalım. Şu şeyden. <laughs> Her şey ters dönmüş. <laughs> Nerede o? O şeyi göremiyorum. <laughs> Nerede bu? Heh, burada. Arı yerine değiştirelim. Şöyle bir, iki, dört. Sonra sonra hmm. Dur bak, şunu bağlayalım. Hmm, Dinnerbone ya. Kır şunu. Ters yürüyen koyun. Gel lan bura. Bağladık. Ulan yeri yeme yeme. Ben yer yiyor muyum? Hı? Hı, bağladık. Oldu mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düz bir koyun yaptık havada. Evet. Lan koyun ne yapayım? <laughs> Ay. Oğlum ben de ters görünüyorsun. Koyuna ters bakmak arkadaşlar böyle bir şey. <laughs> Neyse, şimdi diğer hilemiz Toast. Bu sadece tav tavşan, tavşanlarda işe yarıyor. Şimdi bir tane tavşan koyun. Bakın böyle. Şimdi elinize Toast'ı alıyorsunuz. Bastım ve rengi arkadaşlar bakın böyle bir şey oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Siyah beyaz oldu. Çok tatlı.
Şimdi bir tane daha yapalım. Bakalım başka renk oluyorlar mı? Sen de o hepsi bu renk mi oluyor? Evet arkadaşlar, dünyada ulan var ya, Minecraft'ta satıcılık olsaydı nadir bulunan şey diye yapardım. Satardım ha. <laughs> Sen ne işe yarıyor mu lan? At diyelim. İsmi ne lan sen? Toast. Toast. Bir şey diyeyim, bir de bunlar Dinnerbone yapacağım. Allah'ım. Acaba renkleri gidecek mi? <coughs> Bastım. Bak rengi gitti, ters döndü. Allah'ım oyundaki bug'a bak. Dur ya, şunu yere bir gömelim. Şu belayı. Oğlum. Dur şurayı şöyle kazak. Bakalım buraya gömelim şimdi şunları. Allah'tan rahmet eyliyoruz. Şimdi sana Dinnerbone yapacağım. Geber. Dinnerbone. Arkadaşlar şu tavşanın güzelliğine bakın. Hmm, nasıl iyi ya. Boklarımız iyi. Dur bunu köylüye yapacağım. Köylüde olacak mı Dinnerbone? Sonra bakalım. Evet, köye geldik şu an. Köyde köylü yok ama öyle bir sıkıntı var. Heh. Hepsi burada. Bir tane varmış. Lan sen deli. Bastım. Aha ters döndü. Abi ters yürü. Gerizekalı. Lan nereye gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam dedi. Boşuna del demiyor. Bas. Dinnerbone, Dinnerbone, Dinnerbone. Hadi. Burası ters köy. Hepsi ters. Hepsi ha ha ha. Bakın hepsi hepsi yamuk duruyor. <laughs> Başka, evet arkadaşlar şimdi başka o bir dur yağmacıda falan olur mu lan? Dur bakalım ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Güzel bir şey olsun. Bu ne uyandırıcı? Yok yağmacı çapulcu. Bak bu bir bunda deneyeceğim. Bir tane de Iron Golem'de deneyeceğim. Iron Golem'de olursa yuh. Şimdi bal kabaklar nerede bulunuyordu? Bal kabağını bulamıyorum yalnız. Bal kabağı. Heh, burada. Şimdi bal kabağını alalım. Sonra bir de demir alalım. Tamam. Şimdi ilk önce da deneyelim. Çöp uçmuş. Ters dön bakayım kanki sen. Evet. Artık sen ters. Abi. Yalnız bu nasıl bir şey? Aha köylüye saldır. Köylüye ihanet, köylüye.
Ey lan sen mi dövüştün? Bakalım golem de olacak mı? Şöyle. Şöyle. Ee, golem niye olmadı? Lan golem olmadı. Oyun bana Dinnerbone. Ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da ters gidiyor. Koş, bana koş. Bakalım ne yapacak. Burada çapulcu var. Niye çapulcuya saldırmayın? Manyak çapulcu nerede? İsmi değişik, kendisi değişik. Ölmedi değil mi? Ki koştu işte o dev canavar. Yuh. He, ev golem varmış lan burada. Ben görmüyorum. Öldürmüş. Golem çapulcudan güçlü. Hmm, neyse. Şimdi arkadaşlar bunların yapımını göstereceğim size. Dur, bizim örsler neredeydi ya? Dur. Oyun kaydı. Şimdi uçalım. Oyun ne? Aha orada. Hemen uçalım. Şimdi. Şimdi bunların isimleri nasıl koyuluyor? Onu göstereceğim. Bazı kişiler yanlış yapıyor. Hele ben kaç kere denedim. Bakın arkadaşlar bununki Dinnerbone. Arkadaşlar D'si büyük. İki tane N. Dinnerbone. Böyle yazacaksınız. Sonra Toast'ın sadece T, T'si büyük. Arkadaşlar Toast zaten tavşanına çok güzel bir şey veriyor. Ben çok beğendim. Dinnerbone. <laughs> Neyse. Bugünlük videom bu videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.